İyi günler arkadaşlar. Güngören Oto Expertise arabam.com şubesinden ben Recep Usta. İki tane aracımız var. Bu iki araçla alakalı kısa bir anekdot anlatacağım ben size. Müşterilerimiz araçları getiriyor. İki araç da tanıdık olarak geliyor. Bizleri seçiyorlar. Bu araçlarda bir aracımız Punto, bir aracımız i20 olarak geçiyor. Bu araçlarda neye biz dikkat ettik? Biraz sonra siz de videoyu izleyeceksiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arka panel havuz şase şu bölgeye kadar işlemli aracımız i20. Bu tarafta aynı şekilde egzozun olduğu bölge, burası panel.